Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FM22 Mobile Villarreal kariyerimize devam ediyoruz. En son Sevilla maçında kalmıştık ve Süper Kupayı kaybetmiştik. Kötü olmuştu. Hatta kazanabileceğimiz maçı kaybetmiştik. Ve bu maç zorlu maçlarımız olacaktı. Sevilla ve Real maçımız olacak. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Burada arkadaşlar kanalımıza yeni abone olmadıysanız abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi direkt bir takımımıza bir bakalım. Takımımıza neler oynadı? En son gelişimlere bakacaktık. Altay'da çok bir gelişim yok abi. Baku en gelişen oyuncumuz oldu ve değerini 17 milyondan 30 milyona çıkarttı. Çok iyi bir oyuncu. Estupiñán çok iyi gelişiyor. Juan Foyth gelişiyor. Pau Torres o da gelişecek. Şu an bir artış yok ama. Para zaten 32 yaşında. Zubeldia da gelişecek. O da yani yanımı takıma yeni çalışıyor. Chukwueze'den gelişim bekliyorum. Danjuma'dan gelişim bekliyorum. Yeremy Pino gelişiyor. Liderlik gelişiyor ama ne alaka. Ve Bole'ye Dia. Aslında Paco Alcacer'ı oynatacağım ben artık. Bilmiyorum, Paco Alcacer daha iyi duruyor bence. Abi şu adamları bir satabilseydim çok iyi olacaktı ama gitmiyorlar bir türlü. En son Pene'de kiralık vermiştik. Bizim yedek oyuncularımız iyi aslında. Arrascaeta falan. Dia, Arrascaeta, Tikures, Mai Gomez. Bu Mendy iyi bir stoper. Alberto Moreno. Şu Pedraza iyiydi. Ağır yer zaten iyi. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmayalım. Direkt Sevilla maçına geçelim. Ve evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi gruplarımız belirlenmiş. Çünkü FM'de farklı oluyordu biliyorsunuz. Juventus, Beşiktaş ve PSV. Bence Juventus birinci çıkabilir. Bizim ikincilik için PSV ile yarışmamız lazım. Bence de PSV'den iyi takımımız. Maçlara başlayınca göreceğiz. 15 Eylül'de başlıyormuş. Daha var maçlara. Evet, Sevilla maçında kayıt açacağım. Evet, o gün geldi çattı. Bana göre Villarreal ile Sevilla çok eşdeğer kulüpler. Önce bir takım kadrosuna bakalım. Rakitic'in burada olması lazım. Aynen. Bence Barcelona hata yaptı bu adamı satmakla. Neyse boş. Jules Kounde. Bu adamı almaya teklif vermiştim ama çok pahalıydı. Jesus Navas bana göre bu adam çok iyi bir oyuncu çünkü 35 yaşında. Özellikleri ama 35 yaşında yani. Nesri iyi bir forvet, genç.
Ya şunu söyleyeyim. Oyuna göre kadroları bizden daha iyi. Mesela Acuna çok iyi bir oyuncu. En-Nesyri zaten, Ocampos, Ivan Rakitic, Carlos Diyor, bu adam çok iyiymiş be. Paramız var mı? Yok. Pau Torres değişikliği. Bak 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 hop bak, aynen verin kardeşim. Pau Torres'i vermem size. Oğlum Jesus Corona da iyiymiş ha. 43 milyon diyor. Mesela biz maça geçelim hadi bakayım. Onlar bir beraberlik mi mağlubiyet almış, biz tek mağlubiyet aldık. O da kazanan Chelsea'ye karşı. İşte maça biz başladık. Hadi olmadı be. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş aldılar. Bakalım Acuna değerlendi 6 ay. Yine ataklılar. Attılar abi ya. Rafa Mir. Abi bu adamlar bizden iyi demiştim. Ben ligde ilk 5 içinde olmamızı bekliyorum. Yani ilk 5 desen 3 Real Madrid. Ve direkt biz ataktaydık. Attık be. Real Baku. Konuşurken attık. Neyse şimdi söyleyeyim. Zaten ilk 3 kişi Madrid, Barça, bir de Atletico. Zaten ilk 3 desen hadi. Sociedad var. Ondan sonra Sevilla var ve ikinci gol attık. Yeremy Pino. Sevilla'da mesela bir rakibimizden konuşuyorum adam. Konuşurken Niko ben konuşmaya devam ediyorum. Abi bir tane gol atalım. Rafa Mir iyi mi adam? İyiymiş bari. Hadi bir atak daha ve geliyor. Atabilirdim be paraya. Adamlar yine atakta iyi oynadık. Bir gol daha attık ama nedense golün tekrarını göstermedi. Çok saçma. Şöyle bir golün tekrarına bakalım. Bak o Alcacer'ın atması olması lazım. Aynen. Evet, ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya onlar başladı. Corona atamadı. Bir dakika, Fernando ne alaka? Ama onlar yeni almadılar mı onlar? Fernando oyunda Antalya'da olması lazım. Neyse. Mesela maça devam edelim. Bence maç bizde derken gol yedik be. Abi James Milner, bir saniye bir saniye. Şu Milner'i bir merak ettim. Oğlum bu adam şey değil miydi? Liverpool'da değil miydi?
Hadi bakayım. Abi bir tane daha yemeyelim. Yemeyelim ya abi, yapma ya. Yapma ya. Lucas Hakan pas attı. Dur ben bir şey yapacağım. Abi bekler ileride olduğu için çok gol yiyoruz. Çok yani stoperde sadece iki kişi kalıyor. Bir de şu Zubelli'yi bir çıkartalım. Oynayamamış. Tam tek değişiklik yeter. Abi yine ataktılar derken offside oyun bunları vermiyor. Böyle olmuşsa gol değil demektir. Abi Miller bize ikinci, üç hatta üçüncü gol olabilir. Derken yine abi bu ne ya? Ve 4-3. Abi takıma ne oluyor ya? Altay sana ne oluyor daha? Her pozisyon gol yiyor. Pau Torres kötü oynuyormuş. Abi Altay'ı değiştirsek mi? Bize şimdilik kalsın. Oyun şeklinin yüklenen hızlı. Abi basın önüne basın hadi hadi. Bari 4-4 olsun abi ya. Bu ne kadar gollü maç geçti. Hadi be. Chukwueze. 4-4. İşte Villarreal. Bir gol daha gelir mi be? Hadi be. Gelebilir bence. Bu ne abi ya? 9 gollü maça döndü abi oyun. 5-4 ne ya? Her pozisyon gol alıyor sanki. Hadi. Yok abi adamlar 6'ya atacak. Son pozisyonumuz olabilir. Yeremy Pino. Yeremy Pino. 5-5. 5-5. Yani FM'de oynadığım en gollü maç. Bu kadar FM oynadım. Ve 5-5 bitti ya. 5-5 ne abi? Yeremy Pino maçın bizim tarafımızdan en iyi adamıydı. Hatta maçın adamı olmuş zaten. Abi ne maçtı be. Ne maçtı be.
Acayip iyi maçtı. 5-5 ilk defa görüyorum. Şu Milner'in bir kariyerine bakacağım abi. Başarmaları bitirmesi imkansız olarak Avrupa Şampiyonası'na katılmak için mücadele etmek falan filan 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 diyor. Aynen abi, Liverpool'dan gelmiş. Bu sezon gelmiş. Bu adamın kariyere bak lan. Leeds, Newcastle, Aston Villa, City, Liverpool, Sevilla. Çok iyi kariyer. Neyse, Elche maçında. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Az önce ben kaydı açık yerine kaydı kapatma düğmesine bastım ve 13 dakikada video kapandı. O videoyu Vol 1 olarak paylaşacağım. Bu videoyu Vol 2 olarak paylaşacağım. Belki de birleştiririm, bilmiyorum. Onu zaten siz görürsünüz. Şimdi şöyle bir adam buldum. Orta saha John Grady. Çok iyi bir yedek ya. Belki de oynar bile hatta takımda belki de. Ben bilmiyorum. Bu adamı alacağım. Alberto Moreno, üstüne 0 lira veriyorum ve adamı takıma getiriyorum derken gelmek istemiyor. O zaman başka bir kişi bulalım. Abi çok istiyorlar be. Şu adamı alıyorum arkadaşlar. Diego Lainez. 21 yaşında. Takas teklifiyle bakalım gelecek mi? Bu Grady gelmiyor, onun için onu alacağım. Son aman aman aman. Minimum bırakma ücretini uçuralım şöyle uç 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 uç. Uç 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 uç. Alamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi de Elche maçına geçelim. Bu arada arkadaşlar Chukwueze İspanya Ligi'nde ayın oyuncusu olmuş. Ben çok mantıksız. He, mantıklıymış lan. 2 gol 3 asist diye. Evet arkadaşlar, Elche maçı geldi. Şimdi maça geçiyoruz. Evet, Elche ufak bir haydi bakayım, alır mıyız? Alabiliriz ya bence. Adamlar ataktan geliyorken faul yaptı. Korner kullandık. Atamadık be. Bu arada arkadaşlar Pau Torres benden birkaç yere transfer etseniz koymak istediğini istedi. Ben de koymadım. Sinirli, onun için kötü oynayabilir. Derken atamadık.
Şunu Torres atıyorum 50 milyon, 50 milyon o kadar iyi bir genç ve o kadar iyi bir stoper alacağımı düşünmüyorum. Abi bak ya niye kullandırıyorsun? Foyt bak Paraya Zübeldia Danjuma yine atamadık be. Abi 10 şut 0 gol. Abi 10 şut 0 gol nasıl oluyor be? Bir Madrid Liverpool final maçına gibi. Bir dakika 55 hala gol yok. Derken Yeremy Pino. Çocuk yıldız olacak abi. 4 gol attı. 6 maçta 4 gol çok iyi oynuyor. Alcacer boş kale kaçırdı abi. Karşı karşıya. Top taca çıktı. Galiba biz kullanacaktık da göstermedi zaten, tacı niye göstersin? Mantıksız. Dakika 55'te Yeremy Pino'nun attığı golle 1-0 öndeyiz. Dakika 82'leri geçti oluyor. 83. 89'a yendi bir anda. Derken bir atak daha geldi bizden. Abi kırmızı kart bu arada. %100 aynen kırmızı. Bariz gol şansını engeldi. O da kırmızı yemeseydi belki ikiye alacaktık. O da yani faul yapmasaydı. Ve maçı kazandık. Güzel 1-0. Yeremy Pino'yla kazandık. Abi bu adam yıldız olacak. Daha 18 yaşında. Bak şuradan göstereyim arkadaşlar. Neredeydi onlar? Bak burada. Torres gitmeni de istemedim. Sonra Leipzig falan istiyormuş. Mesela. O ne oldu lan? Bir maç kazandık, adam kulüpte kalmaktan memnun. Az önce şey diyordu. Satış, kulüpten ayrılmayı bekliyor falan diyordu. Neyse. Bak Torres hakkında endişeli falan dedi. Neyse. İşte sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi maçı PSV ile. Zor bir maç olacak, hatta deplasmanda da oynuyoruz. Sonra mesela PSV'nin kadrosu da iyi. Forvetleri çok yaşlı abi, Madueke işte. Yeremy Pino Madueke neyse Pino ama Madueke de iyi oyuncu. Burada Gakpo falan da var. Bruno oynuyor mu? Oynuyor.
Dia bu maçta oynamamaya razı geldi. Bu Dia'yı ben satmayı düşünüyorum ya. Kadroda gerek yok da gitmiyor işte. Neyse o zaman çıkart. Ve direkt PSV hatta beraber geçelim. Zaten 2 gün varmış maça. Normalde kaydı durdurup geçiyorum. Bu adam ne kadar satarlar? 80 bin diyor. Fiyat soruşturalım diyor, soruşturamıyoruz. %50 pay. Bir de şöyle bir şey koysak verirler mi? Abi adamlar bedavaya verecek hani. <laughs> Adrian Kriseski. Burada Rafinha, ben bu adamı alacaktım. Vermediler. Doğrusu paramız yoktu, vermediler değil. Ama alacağım bu adamı seneye. Ve önemli maçlardan ilk en zor ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu sezonki. İlk maçımız Chelsea'ydi. Sonra ise PSV. Sonra mesela fikstürden şöyle bakalım, zorlu maçlar var. Espanyol değil de Real Madrid maçı var. O da zor bir maç olacak. Belki Espanyol'la maçını da yapar, kaydı kapatabiliriz. Neyse direkt biz PSV maçına geçelim. Kadro yine aynı. Hayır, adamlar son 5 maçta bir beraberliği var. Yani hala yenilmemişler son maç. 5 maç. Paco Alcacer. Hadi be. Yes. Yeremy Pino yine attı be. Yeremy Pino. Messi vol 2 abi. Arda Güler vol 2. Arda Güler mi Pino mu nasıl? Arda Güler derim ama Pino diye oyuncu. Onda 2-0 2-0 kale yapılan. Bakalım maçın devamı nasıl olacak. Ha, kazanacağız galiba ya. İnşallah bakalım. Ve Paco Alcacer 2-0. Maça çok iyi başladık. 20 dakikada 2 gol. Abi kendin oynayınca bu maçı kazanabiliyorsun. Ben simülatörken de zor takımlar yenebiliyorum. Mesela Fenerbahçe kariyer yapıyordum bir ara. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea yok, Chelsea yok. Atletico Madrid'i yenmiştim galiba. 4-1 yeniyorum. Sonra gidiyorum Grayson Süper 2-0 yeniliyorum ya. Böyle bir saçmalık olamaz. İlk yarı 2-0 bitti bu arada. Sangare hangi Sangare lan? Muhammed Sangare. Durmadı ki. Oğlum Sangare nerede? Heh, İbrahim Sangare. Aynen. İşte devam edelim.
Abi de FM'de oyuncuları listeye koyuyorsun, gitmiyorlar. Hani teklif gelmiyor. FIFA'da öyle değil mesela. Derken gol yedik. İkinciyi yemezsek çok da sorun olmaz. Şöyle bir de taktiksel değişiklikte oyuncu falan da değiştirelim. Son maç oyuncu değişikliğini unuttum. Danjuma Arrascaeta değişikliği. Abi Alcácer gol attı ama ben yine Dia'yı alacağım. Forte Estupiñán. Forman diye bir de bizim Peze hangi nerede lan? He, Alberto Mariano. Tam sarı kart yemişler. Diğer maça şey başlamasınlar. Cezalı. Onun için böyle başlayacağım, devam edelim. Bu bir de hücumdan dur lan, bunu kapat. Bunu kapat. Evet arkadaşlar, taktiksel değişiklikleri yaptım. Şimdi devam ediyoruz. 4 tane oyuncu değiştirdim. İlk defa 4 tane oyuncu değiştirdim. Hadi bakayım. Abi şutlar olarak çok üstün zaten, 2 katı. Ama yani tam 2 katından fazla hatta. Bir gol daha atabiliriz bence derken tehlikeli yer Pino. Derken abi şu yani ben bile atarım ya onu. Derken ve Bole'ye Dia. Golü attı. Maç bizim artık. 86'dan sonra bu maç dönmez. 2 fırsat. 2 gol farkı var. Derken atıyorduk lan bir tane. Arrascaeta nasıl değil şey yaptın lan. Bu arada PSV biz gruplardan çıktık abi. Hatta belki birinci olarak da çıkabiliriz. Juventus FM'de iyi bir takım değil. Ve 3-1 kazandık. İyi. Villarreal berabere kaldı. Kimle? Andorra. Oğlum bizim B takımı iyi lan aslında. Bunu bakayım. Şu bizim oyuncularımız var. Gelişiyorlar mı acaba? Bak Nino gelişiyor. Morlanes, bu adamı beğenmiştik. Bu adam yani Ford gibi. Ivan Martin'i de beğenmiştik. Bizim aynı Zubeldia gibi. Alex Milian, Quantiela. Kim? Ama Hasimo Sandı ya, oyuncu mu oldu? Bulazona kim? Ve İspanyol maçına geçiyoruz. Bu arada İspanyol kötü takım değilmiş. Son 4 maçta yenilmiyormuş mesela. Abi şöyle bir değişiklik yapacağım. Baktım Alcácer hiç gelişmiyor. Ve son maçta Dia iyi oynamıştı. Ve gelişiyor. Ben Dia'yı alacağım. Şöyle direkt de koyalım Dia'yı. Danjuma da gelişiyormuş bu arada. Abi şunlar da bir gelişse, şu Chukwueze falan. Estupinian Altay gelişiyor mu? Altay da gelişiyor. Neyse, İspanyol maçına geçiyoruz. Evet, İspanyol maçı başlıyor. Bence 2-1 kazanacağız gibi. Göreceğiz bakalım. Derken golü yiyorduk lan. Parmaklarının ucuyla topu çıkarttı ya az önce. Demek ki Altay iyi kaleci abi. Senin bana bak. O bir Altay iyi kurtarıyor bu arada. Şu yemeği bir de şu top elemandaki gibi 3'te gelse ya da oyu derken gol attık pardon. Abi konuşurken hep gol atıyoruz. Onun için hep konuşalım. Pau Torres attı. Son zamanlarda formu düşük olan bir oyuncu. Gerçi yani oyundaki formu düşük. Parejo sakatlandı ya. Yapma be. İnşallah çok değildir. Yoksa alternatifleri var. Arrascaeta orta saha oynuyor muydu? Danjuma oynuyor mu? Pino. Tamam abi. Öyle kalsın. Bizim ikinci kaptanımız kimdi ya? Neyse gözükmüyor zaten bunda. Devam et, gözükmüyor. Bir gol, hatta 2-0 da bitebilir. Hatta bence gol yemeyeceğiz ya. Başta gol yiyeceğiz ama adamlar derken maçı kazanacağız, bakalım kaç kaç kazanacağız. Şu an ben maçı simüle etmiş olsaydım bence yenilecektik. Şimdi oyunun mantığı o kadar kötü. Pino kullanıyor yine. Pino bu defa at kanka be. Yok lan Tukios on attı. Tukios. Bu adamın ismi ne kadar zor lan. Adam attı oğlum yine.
Ve 3-0. Yeremy Pino. Adam gol kralını oynuyor oğlum 18 yaşında. Tabii Messi 18 yaşında gol kralı olmuş, oynamıyordu da. Oğlum geçen gün neye Mbappe Messi'ye şey yapmış, omuz atmış. Neymar'la alakalı yapmış. Oğlum Mbappe sen kimsin lan? Hayır oğlum. Ve 3-0 rahat kazandık. Yeremy Pino maçın adamı. Abi yapma be. Hikaye ne ya? Hikaye ne abi? Artık Çukurbezi. Abi adam hep oğlum yok lan, adam altı asist yapmış. Arkadaşlar felsefe oyuncunun formu niye dair? Tamam kanka, adam iyi oyuncuymuş. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maç yaptık. Bir yenilgi, bir beraberlik, 6 galibiyet aldık. Bence iyi. Diğer maçta zorlu maçlarımız olacak. 3 tane ayrı zor maç. Bilbao yani 6. Evet, sonra da Real Madrid. Derken Real Madrid 7.ymiş. Neyse başka. Yine de Real Madrid kanka. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde Zebra ile oynuyoruz. Zebra ne alaka oğlum? Juventus oynuyoruz da oyunda çok o kadar iyi değiller diye biliyorum. Kaleci bekleri falan yaşlı diye biliyorum. Yok lan, Pellegrini varmış. Ya işte bence yenebiliriz. Tabi Dybala şeyi var. Ama Dybala'nın kontratı bitiyor. Sezon sonu alabiliriz belki. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone videomuza like unutmayın. Bay bay.